Başlattım. Bir şey söyleyin.
Hepiniz arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bugün arkadaşlar Roblox arkadaşlar.
Yardım et bana!
Arkadaşlar şimdi burada bir Mahoraga'mız var. Arkasında kaslı figürü vardı.
Evet, ne haber?
Vardı. Ee, burada yakışıklı Sorven abimiz var.
Vardı.
Ma masmavi.
Sor ben Baba Lugule.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Burada beyaz saçlı, tamamen benden çalma. Ee, göğsü yarım açık.
<laughs>
Ee, kolunda
Bekle bekle, sen herkese tanıtıyorsun madem, ben de seni tanıtacağım.
kolunda kolunda gülen yüz olan bir abimiz var. Kendisi İbo.
Şimdi ben Eymen'i tanıtayım. Arkadaşlar Gojo, e, Holo Purple at bakayım.
Burada burada yak yakışıklı bir Gojo var bak.
Domain, domain,
Yoik Tenkai.
At bakayım at.
domain.
Burada yakışıklı Gojo, yanında araba süren Seek var yanında.
Müyokuş. Bak bak.
Araba süren Seek.
Şu karizma.
Aga şey benim figür e, Jimmy'ye gitti de ben bir figürü getireyim hemen.
Bak bak şu karizmayı görüyor musun? Şu karizmaya bakın.
Üf.
Gördüğünüz üzere
Kaslı, oy kaslı.
bu benim küçük kardeşim sayılabilir. O, ben, o benden güçlü.
Yeter lan. Domain expansion. Infinite Breeze.
Olamaz.
Yok iki
Ben domain'i kırayım da sen gör.
Evet, herkes şeyini seçebilir.
İstediği morfu seçebilir. Ama ben seçmeyeceğim.
Ben böyle durayım ya. Ben figürden daha yakışıklıyım.
Ben iyiyim.
Figürden daha yakışıklıyım.
Oğlum nereye kayboldun?
Oha lan, Eymen görünmez görünmez mi oldu? Eymen ışınlanmayı buldu.
Hile açmış, raporluyorum.
<laughs> Ben ışınlanırım ya.
Oo, Ene
Geldi.
Üf, Eymen Babali Buguli
Enes Patos araba.
Şimdi
araba. Eymen sen araba süren Seek'sin değil mi?
Screech'i alalım yanıma.
O Screech'i de tep peşinde gezdiriyor.
neyse beyler ya, Mahoraga'ya şimdilik elveda diyebiliriz.
Evet, hangi map oynayacağız beyler?
Aga ilk map'ten başlayalım, son map'e doğru gidelim
Dors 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 mi?
Tamam.
seriyle. İlk map'ten başla.
Tamam.
Hard.
Dors.
İlk map hard.
Castle Town'dan mı? Ke Castle Town'dan mı başlıyoruz?
Yani ilk map.
Tamam.
Kes bak.
King Slime'ın olduğu yer.
Evet. Aha, Castle Town, evet. Castle Town Hard.
Evet. Hard.
Aga ondan sonra Dors girek.
Ö- arkadaşlar öbür videolarda da öbür şeyleri oynayacağız.
Evet, Hard'ı seçtim.
Her şeyi oynayacağız bu seride.
Aga zor mu? Medium'da
Aga yok, biz hallederiz hallederiz ya.
falan oynayalım. Medium
Aga.
Aga hallederiz. Medium'a gerek yok. Hard olur.
falan
Tamam ya.
Hard hallederiz.
Başlatıyorum.
Başla aga.
Şöyle kimin ne olduğuna bakın. Şöyle şöyle. Evet.
oynayalım. Çok kolay
Ah yanlış şey.
Çok kolay olacak. Ezgi.
Ama es çerez olacak yani.
Var.
O kadar kolay olacak ki.
<laughs> Bilmiyoruz.
Gojo abimiz domain Gojo abimiz domain atacağı için iki saniye biter.
Eymen sen domain atarsan hepsi yok olur.
Hı hı.
Ama kırabilirler. Aga başları ben koruyacağım, sonları İbo korur.
Hmm.
Hey, çünkü hep sonları İbo koruyor yani.
Open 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 up. Ben de çünkü gok gok Frank.
Ee, beyler Mahoraga yukarıda kaldı.
Oğlum uçuyor.
What the hell?
Hile, hile açmış.
Oha cidden Mahoraga yukarıda kaldı lan.
Hileci.
Benim oyun yüklenmedi. Geldim.
Evet havada.
Hileci uçma hilesi.
Küçülttüm kendimi. Şaka.
Aga ben en başları doldururum şeflerle. Oo Gok Gok Frank.
Oo, oo, oo.
Gok Gok Frank.
Baldibek sevdi.
Sen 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 niye domain atmıyorsun abi?
Çünkü şu an Gojo değilim gördüğün gibi.
Aa Eymen artık Gojo değil.
Ya,
Eymen artık araba süren Seek.
<laughs> Lan. Gojo oldu.
aga ben ondan daha güçlüyüm. Ben ondan daha güçlüyüm, merak etmeyin. Daha jobu jo. Datte kimi?
Ya oğlum.
Yo no.
Doğru bile söyleyemiyorsun ya.
<laughs>
Yavay mı?
Yo var mı?
Ben daha güçlü gocuyum. Ben old gojoyum. Ağlayın lan.
Aga ben bir tane iki level şef yapayım.
Tamam domain expansion at çabuk.
Abi sen
Hayvan gibi şef dizmişsiniz ama.
sen sen nasıl görebiliyorsun? Sen yılan mısın?
Al, o altı gözlü kardeş.
Kardeşim. Ben ben altı gözlüyüm. Ben her şeyi görürüm.
Şu an ne yaptığımı görebiliyor musun abi?
Görüyorum. Terbiyesizleşme lan seni s-
Ne abi?
<laughs>
Yalnız İbo sana bir şey diyeyim mi? Senin babanın yaptığı en büyük hatayı söyleyeyim mi yoksa aynaya mı bakarsın?
What the hell?
Oyundan çıktı. <laughs> Oğlum oyundan niye çıkıyorsun?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum oyundan niye çıkıyorsun lan?
Üzüldü galiba.
Discord'dan da
Özür dilerim lan.
<laughs>
Ağlama lan, ağlama lan. Bu ne lan? Bu ne lan?
Oğlum geri gel, geri gel.
geri gel.
<laughs> Oğlum özür dilerim.
Sen ne şerefsiz bir insansın.
Oğlum geri gel lan.
Kes lan seni anneni.
Bu nasıl lemon?
Daha şov bu da şov. Datte kimi? Yo ay mı?
İbo.
Ona zamanında çiğ köfteci olamazsın dediler.
İbo, İbo gelmezsen gay.
O da dedi ki Dajobu jo.
İbo gelmezsen gay.
Sen, sen benim ger gerçek adımı bilmiyorsun.
Datteki mi?
Ay.
İbo gelmezsen gay.
İbrahim sıçar mısın? Sus.
Utku ne diyorsun?
İbo hala gelmiyor.
Bu ne lan, yumurta taşıyor adam.
Gal galeri
Gelmeyen gelmeyen gay.
galeri çete bak.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Buradaki Gok Gok Frank'ları yükseltin lo.
Ee,
Arkadaşlar
onlar Balbek'in adamları.
size biraz video iz- edit izletelim ya.
Ne dedi lan?
Video dedim lan.
Yeter.
Adamın kendi videosuna saygısı yok.
Pekala, Crisis.
Evet. İbo hala gelmemiş.
Ha ha ha.
İbo gel artık.
Yalnız e, size bir şey diyeyim mi? Eymen'e malum fotoğraflar çok. Onu da isteyin.
Evet aga bende çok.
Hmm.
Hayırdır lan? Küçük boylu.
Lan. Hmm.
Küçük boylu.
What the
Lan. <laughs>
Küçük boylu.
Adam adam boy uzatıp gelmiş.
Abi döv şunu. Abi döv şunu.
<laughs>
Az, az kaptım geldim lan.
<laughs> Mahoraga olmayı bilmiyor mu lan ben? Bak Mahoraga'yı yardıma çarpma. Seni alır, çevirir.
O, o sırada ko- o sırada koridordaki adamın büyümüş hali.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu videoya like atın. Ki çocuk kanalı büyüsün.
Yoiki Tenkai.
Evet, doğru diyor, doğru diyor. Arkadaşlar
Ki çocuğun kanalı büyüsün.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Bir de lütfen süper teşekkür.
bu gibi
Ne, neden?
bu gibi oyunlar oynamamı istiyorsanız abone olup like atın.
Ee, sen ne dedin az önce? Bir dakika bir daha.
Arkadaşlar lütfen süper teşekkür atmayı unutmayın. Aga şey yapsana ya, katıl butonu ekle. Katıl butonuna e, mesela on beş lira atıyorum. Mesela katıl butonunu e, alanlar.
Katıl butonunu ben Aga ben istesem katıl butonunu eklerim de ekonomi düzelene kadar eklemeyeceğim.
Ben de. <laughs>
Tamam o zaman oğlum sen bir e, şey sen sen beklersin ya, sen sonsuz yıl boyunca beklersin, tamam.
Ekonomi düzelince ekleyeceğim. Ben sonsuz yıl bekleyeceğim için eklemeyeceğim.
Arkadaşlar e, yasa var. Böyle bununla şeyleri konuşamayız.
Doğru.
Ee, Beyaz Kurt konuşuyor.
Aga bunları konuşursak sonra şey...
Dava ederler.
Aga bir şey diyeceğim.
Doğru.
Eymen bence katıl butonu ekle. Katıl butonu e, satın alanlar şey yapsın. Mesela bizimle oyun oynama hakkı kazansın.
Çok mantıklı.
Bizimle oyun oynamak çok büyük bir şey ya kanka.
<laughs> Evet, aşırı büyük bir şey aga, biz Baldıbekiz ya.
Ya biz Baldıbekiz biz. Biz emekli.
Ne alaka oğlum? Balibek ne alaka mı? Ben Balibek mi dedim?
Ama herkes onun oynadığı oyuna girer ama biz ne alaka?
Sana sana şut çekerim. Sana şut çekerim.
Kes.
Bak oğlum, Screech'e pıslarım. Sana pıslamasını söylerim.
Aga ikiz kule, ikiz kule, ikiz. Dur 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 dur.
İkiz kule!
Lan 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 lan.
on bir Eylül!
dokuz bölü on bir.
dokuz on bir, dokuz on bir, dokuz on bir, dokuz on bir.
dokuz on bir. dokuz on bir.
Hey hey what do you?
Aga ben mi ben mi rush koyayım ya, ne diyorsunuz?
Olur. Olur. Rush bize rush atmasın da.
Bende de rush var. Bende de rush var.
Rush bize rush atmasın da.
Beyler Pişrail boykot yapan var mı? Pişrail.
E tabi var oğlum. Ben tabi yapıyorum.
Yapmayın. Gereksiz.
Sikerim seni.
Gereksiz.
Kes. Oğlum zaten Türkiye'de düzgün boykot yapan mı var ama?
E, kanka onlar harama giriyor. Ben boykot yapıyorum, helale giriyorum. Harama girmiyorum. Ben Müslümanım.
Şu an sadece prim kasıyor bu arada.
Müslümansın diye yapmakta zorunda değilsin kanka.
Yapmak zorundayım. Haram. Yapmazsak haram.
Ha, kim dedi? Kim dedi? Camideki hoca mı dedi?
Din kültürü hocası. Bilal Hoca.
Hmm.
Yani onlar sanki hoca mı?
Evet.
Gerçek hoca.
Evet.
Kardeşim sen bir imama git, ondan izin iste.
Tamam.
<laughs>
Ha?
Kanka bana bir baksanıza. Bana bakın. Bana bakın.
Ne yapacak?
Bana bakmayan gay.
Bakıyorum.
Ya. Lan ikiz kuleli.
Lan
Twin
Dur aga.
oğlum.
Towers.
Bakın bakın bakın.
Hayır.
Oh!
Yapmak, yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum. Aa!
Oğlum.
Belli
Hey.
Aga ikiz kuleler.
nedenlerden dolayı
Artık ikiz kuleler.
arkadaşlar belli nedenlerden dolayı burayı sansürledim.
Acaba neden ya?
Aga gönderme yapmak e, şey mi oluyor?
Ay.
Gönderme yapmak umarım bana, bana sebep olmaz. Oo, Balibek adamları. Balibek adamları.
Bu arada bu arada English or Spanish şarkısı telifli değildim.
Go, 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 go. <laughs>
Na.
Baby you know something you know.
Bir bir tuka doka açsın ya.
<laughs> Oğlum.
Hemen video kaç dakika olmuş bir baksana.
Bakayım.
Çocuğun açtığı ses de duyulmuyor amına.
Aga on iki dakika olmuş.
Tamam bu bu el bitince kapatırız videoyu aga.
Şu tamam, böyle bitirek.
Bu kadar kısa mı yapacaktık lan?
Aa, ambuştan buşu çıkarın.
Arkadaşlar belli mi nedenlerden dolayı burayı sansürlemek zorundayım.
Hayır.
Bak, şef tavayla yiyor. Şef tavayla yiyor.
Karaktere bakın. Man face. Man face büyüktür aga.
Hmm. Ben face geldi aga. <laughs> Arkadaşlar şöyle arkadaşlık atmanız için dördümüzün de şeyini göstereyim.
<laughs> De tık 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 de tık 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 de tık tık.
Bakın görüyorsunuz.
Arkadaşlar benim, benim kanalım sonra ben benim kanalım sonra benim kanalıma abone olun arkadaşlar.
Aga ben kimseye arkadaş eklemeyeceğim. Ben kimseye arkadaş eklemeyeceğim. Ben çünkü Sigma'yım. Aga Roblox'a kimseye eklemeyeceğim ben, onu değil.
Tamam. <laughs>
Bana ne?
Çünkü ben Sigma'yım.
O zaman sana atmaz. <laughs>
Ver bu pisliğe atmayın.
Değil mi böyle?
Aga biraz lemonade cat koysanız aga.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben ben hayırsever biri olduğum için herkese bin para atacağım.
Benim yok.
Ver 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 nerede? Param nerede? Param nerede?
Paralı var uç.
<laughs>
Gel buraya.
Eyvallah, bir tane şef maxladım.
Açma.
Bir tane şef maxladım.
Paramı ver.
Verdim ya oğlum bin paranı.
Ben herkese ve hep her zaman para atıyorum çünkü lemonade cat'lerim var. Zengin.
Oh, iyi ki herkese veriyorum demedin. Yoksa çok kötü anlardım.
Oo.
Hmm, ne diyor?
Green Drak.
Aga, Spectre'yi koymak için yer mi açsaydınız diyorum.
Always bet on hacker.
Spectre'yi koymak için yer mi açsaydınız diyorum.
Hayır.
Kes lan.
<laughs>
Ya koy işte bir yere, sok, sokabildiğin yere sok.
Lan oğlum.
Ne diyor? Hmm.
Chat ne diyor bu? Lan chat.
Evet.
<laughs>
Chat ne diyor bu?
Ne diyorsun lan? He?
Sapık.
Don't worry, I'm the strongest.
Baby you know something and you know.
Bunun zamanında dediler ki sen asla çiğ köfteci olamazsın. O da dedi ki daijoubu desho. Datte kimi yovay mo.
Köfte baba pro.
Adam beatbox'a başladı.
Oğlum az sakin olun lan.
Tıp tıp çıs tıp tıs tıp tıs tıp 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 tıp
Aga biraz biraz uzun oldu sanki ama.
Just. Aga, aga fazladan parası olan var mı? Çok uzun oldu kanka ya. on iki dakika çok uzun.
tıp tıp
on beş dakika oldu.
Bir şey olmaz oğlum.
<laughs> Ya ne olacak oğlum ya?
yirmi dakikaya kadar sürüyor.
Sanki adamlar şey diyecek. Oğlum ben bunu niye izleyeyim lan? Şu kadar şu kadar dakikaymış ben izlemem diye. Bunu kim der ama?
Ben diyorum.
Ama hangi maldan? Aga video YouTube'a yükleyeceğim, like atacağım, yorum yapacağım ve sonuna kadar izleyeceğim.
İlk yazın.
İlk.
<laughs> İlk.
Ben yazacağım.
<laughs>
Ben abone olun diyeceğim. Abone olun.
Abone.
Abone olun.
Açıklamaya abone olun.
Abone olun, abone olun arkadaşlar. Abone olmayan gibi.
Lan o.
<laughs> Abone olmayan gay, hadi bakayım. Olmayın da göreyim. Olmayın da göreyim kardeşim.
Abone olmayan bizden değildir.
Olmayın ağzına.
Oğlum şefler ne yapıyor lan böyle bu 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 bu.
Şey, şefler yiyor adamları.
Aga bende figür şef var.
Arkadaşlar iki arkadaşımızın daha kanalı var. Ee, onların kanalını linke bırakacağım. Ee, katılırsanız sevinirim.
Benim kanalıma abone olun arkadaşlar.
Katı, katılmayın lan, abone olun.
Abone olun.
Açıklamaya bırak.
Ama diyeyim ben e, aga aga
Katılmak, katılmak paralı, hayır biz para vermeyiz hiçbir şeye.
aga ama ben yabancılar için video çekiyorum.
Aga, aç.
Yani ya, Türkçe şeyler yazmayın yorumlara.
Aga açıklamaya linkleri bırakacağım.
Yazıyorsan İngilizce yazın.
Arkadaşlar.
Yalnız benim kanalım çoğunlukla The Strongest Battleground'la alakalı. Yani sevenler.
Benim kanalım Roblox ve Brawl Stars'la alakalı.
Ve F N F.
O sırada Brawl Stars'tan ban yiyince dın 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 dın.
Arkadaşlar videosunu daha yüklemedim.
Brawl Stars'tan ban yiyince gelen pişmanlık hissi.
<laughs>
Cidden Brawl Stars'tan ban yedim. Başka bir hesaptan oynuyorum.
Oğlum. Ah be abi. Çok kötü gitti hesabın. Üzüldüm.
Ama on sekiz bin kupa altmış karakter ya. on sekiz bin kupa altmış karakterdir.
Arkadaşlar yarın vaktimiz olursa yayın açabiliriz, haberiniz olsun.
Evet.
Aga ben gelir miyim? Gelirim ya herhalde. Gelirim değil mi? Gelirim gelirim.
Yeni kişi, yeni kişiler alabiliriz.
Niye gelirim? Aga e, yayın ilk yayınımız olduğu için e, gelmek isteyenler bence gelsin. Yani mesela bize oyun oynamak
Evet.
Aga, gelmek isteyenlerle oynarız.
isteyenler gelsin. Hikaye tarzı oynamıyoruz.
Ha. Dur ben de arkadan arkadan video yükleyeyim bari kanalıma.
Aga yarın Strongest Battleground falan filan. Aga Jujutsu Shenanigans falan gireriz.
Aga arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben video yüklemiş olacağım. Bakın ne olur.
<laughs>
Arkadaşlar biz uzun süredir video yüklemiyoruz. Yani abone olursanız yükleriz.
Arkadaşlar hatta hatta ben şunların kanalını bir size göstereyim mi?
Arkadaşlar diyeyim, e, Hunter Brothers benim kanalımın ismi. Diyeyim ama diyeyim yani
Arkadaşlar
Sonra ben ne diyeceğim?
bir şarkı grubu daha var öyle. O yüzden sıkıntı oluyor.
açıklamaya bırakacağım bakın. Utku'nun kanalı bu. Görüyorsunuz. Şöyle. Ee, Sora'nın kanalı da, yani Yağız'ın kanalı da bu arkadaşlar.
Aga eski hesabı vardı Sorven'in üç yüz abone.
Sormam baba
Sonra kanalı kapat.
üç yüz abonelik hesabı vardı, kanal battı, arkadaşı yüzünü gösterdi.
Şu şu beri alıp kasıyoruz yanına beraber yaptık.
Evet.
Baby nasıl
Bir de düşünsenize. O English or Spanish şarkısından yirmi telif yiyorum.
Aga bence yani yani telif yemek çok kötü bir şey. Para ödeyeceksin yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Beyler.
Ne oluyor? Beyler G G'yiz galiba. Be be beyler
Beyler. Size bir şey diyeyim mi? Size bir şey diyeyim mi?
De.
English or Spanish?
ee, Türkçe.
Türkiye.
İtalyanca.
Ananı.
Dırırın dırırın. Aga bence sana bana bana peşilik peşime peşilik başıma peşilik.
Spectre Echo'yu fullledim.
Ee, e, şey beyler <coughs> şey evet
Şey. Şey.
şey bak iki şey vardır. Kim bana para atıyor?
Ne?
Ben atmıyorum.
Bana bir para atıyor. C C Evet. Yapamadık. Olmadı be abi.
Olmadı mı? Olmadı.
Baby nasıl gene?
Aga G G. Çıkın.
Es çerez, mayonez, patates, patates, obez.
Neyse. Video galiba burada bitiyor.
Evet. Hadi görüşürüz deyin.
Geçemedik mi lan?
Bugün de bu kadar da. Hadi arkadaşlar bay bay.
Geçemedik oğlum. Aga görüşürüz deyin.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun lan.
Evet.